Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Hmm. Evet, burada böyle dağlar dağlar, böyle resmen böyle bir dağın tepesine çıkmışsın. Böyle bir özgürlük, rahatlık, nefes alma, anladın mı? Ya da o dağın başına çıkayım da şöyle bir bağırayım. Yani bir dağın başındasın, bir ferahlaman olacak, onu söyleyeyim. Evet, karşı karşıya iki kişi gelip bazı insanlar hakkında eleştiri yapacaksınız. Yani burada artık bilmiyorum, müdürsündür, personel yönetiyorsundur, öğretmensindir, doktorsundur, bilmiyorum. İki kişi böyle bir bilgi alışverişi olacak. Yani burada bir yönetimle ilgili bir bilgi alışverişi var arkadaşlar. Herkesin belki becerisine göre bir sınıflandırma mı olacak bilmiyorum ama iş hayatıyla ilgili bir sorunlar çözülecek. Bunu söyleyeyim. Evet, burada da küçük bir fil yavrusu duruyor. Fil yavrusu şanstır arkadaşlar. Sen şanslı bir döneme giriyorsun. Bunu yani değerlendir derim. Güzel, şanslı bir döneme gireceksin. Fil yavrusu çünkü paradır, berekettir, şanstır. Hem aşkta da şanstır. Yani şanslı bir dönemin olacak. Bunu çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsin. Evet, e, sanki böyle bazen ayağında bir zincir var gibi hissediyorsun. Çünkü zincirin böyle ucu burada kalmış. İstediğini yapamıyor gibisin. Anladın mı? Yani burada ben istediğim gibi çalışamıyorum. Ben istediğim gibi bu ilişkiyi yaşayamıyorum. Ben istediğim gibi yaşayamıyorum gibi şeyler vardır. Yani burada sanki ayağını böyle görünmez bir zincirle bağlı gibi hissediyorsun. Belki sorumluluklarından dolayı, belki bıkmışsındır onun için, bilemiyorum ama yani kendine burada e, üzülüyorsun. Anladın mı? Yani burada sanki özgür olmak istiyor gibisin. Onu söyleyeyim. Evet, yani burada bir konuda bir kişiyle ilgili yanıldım diyorsun. Yani burada böyle baloncuklar var. Bir kişiye arkanı dönmüşsün. Bakın, kadın ya da erkek demiyorum. Kolektif ve genel bakıyorum arkadaşlarım. Kırılmışsın. Anladın mı? Senin yaptığın iyilikleri görmeyen birisi var. Burada arkanı dönmüşsün. Hala böyle onun yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor gibi böyle bir şüphelerim var sanki. Yani burada hmm, Söylediği bazı sözlerden etkilenmişsin, yaptığı hareketlerden etkilenmişsin. Ama e, bana gösterdiği gerçek yüzümü gibi de böyle e, bir şeyim var. Buna odaklanmışsın diyebilirim sana. Yani burada hala emin olamadığın e, bir sorun, bir ilişki. Belki bilmiyorum, bakın aşktır, evlattır, komşudur, arkadaştır. Yani burada acaba bana yalan mı söylüyor gibi bir hassaslaşmışsın. Anladın mı? Yani buradaki e, sanki böyle bir şüpheleniyorsun, sürekliliği olmayan bazı şeyler var gibi. E, yani daha önce sanki çok mutlu görüyorum seni, çok coşkulu, hevesliymişsin ama sanki böyle senin bu hevesini, bu coşkunu kaybettirmişler gibi. Yani burada acaba sana verilen bir söz mü yerine getirilmedi? Bunun için mi böyle şey yapıyorsun bilmiyorum. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir rende var. Arkadaşlar rende yine aynı. Maalesef yani burada içini kemiren bir şey var senin. Yani ya uzakta olan birisi için acabalarım var. Yani bu rende şöyle söyleyeyim, senin yüreğinin, kalbinin hassaslaştığını, bazı şeyleri inceleyip sık dokunduğunu, her sözden bir şey çıkarmaya çalıştığını, bir de yaşanmışlık acılar varsa, hani böyle yüreği kalbi yaralı olanlar varsa ben bunu görürüm yine sevgili arkadaşlarım. Ee, İnşallah böyle geri dönülmez şeyler değildir. Hani ölümden başka her şeye çare var. Sanki böyle içini yüreğini acıtan, ölümden beter dediğinde şeyler olabilir. Evet sevgili arkadaşlarım, burada kafanda atamadığın insanı öyle bir yere koymuşsun ki ta tepede. Yani böyle aklında, fikrinde uyuyorsun, uyanıyorsun. Hep o aklında. Ha burada böyle tepede en uç noktaya koymuşsun onu. Evet ben onu çok sevdim ama değerimi, kıymetimi bilmedi dediğim biri de olabilir. Çok sevdiğim bir insanın kaybıyla da ilgili olabilir sevgili dostlarım ama onu en tepede tutuyorsun. Yüreğinin, kalbinin en temiz yerinde tutuyorsun, onu söyleyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada üstü çizilmiş bir kağıt. Kağıdı her zaman temiz görürüm. Üstü çizilmiş bir kağıt var. Burada demek ki miras olayları ile ilgili ya da ev, arsa, böyle aileden kalma, atadan kalma şeylerle ilgili sanki böyle bir tapu sorunuyla, kağıt sorunuyla ya da sana söz verilmiş verilecektir ya işte sen evi yap ben o tapuyu veririm gibi bir şeyler vardır. Ya da sorun yok ya istediğin, belki o kağıdı istiyorsun, belki onda zorlanıyorsun çünkü üstünü çizilmiş gördüm. Ama inşallah en yakın zamanda istediğine kavuşursun, peşine bırakma. Çünkü diğer alan gayet temiz sevgili dostlarım, istediğini elde edeceksin, onu söyleyeyim. Evet arkadaşlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum.
Evet. Evet, şu şekilde gösteriyorum. Evet sevgili dostlarım, kalabalık bir ortamdasın. Kalabalık bir ortamdasın ama şöyle söyleyeyim, mutlusun. Yani böyle hanenin içinde, yuvanın içinde güzel şeyler olacak. Kalabalık bir ortamdasın. İnşallah böyle ters giden bazı şeyler düzelecektir. Evet, burada böyle ters duran bir kalp var. Yani burada ters duran bir kalp olduğu zaman ee, bir şüphe mi var? Yoksa bir ayrılık mı yaşadın? Ya da verdiğin sevgiyi alamadığında da görürüm bunu ben. Ama ters bir insan, ters bir kadın, ters bir adamda da görürüm ben bu ters kalbi. Yani burada bir ilişkide ters giden bir şeyler var sevgili arkadaşlarım, onu söyleyeyim. Evet dostlarım, bakın burada da bir hane, hemen üstünde bir hane var yine. Sanki böyle aile binası gibi falan bir şey mi ya da böyle yan yana olan bir şey mi bilmiyorum ama burada böyle bazı laflar, sözler, dedikodular dönüyor. Bir hasetlik var arkadaşlar ya da birlikte mi oturuyorsunuz bilmiyorum ama böyle biraz laflar çoğalmış, sözler çoğalmış diyebilirim ama e, sükunet içinde olun, her şey yoluna girecek. Çünkü o lafları söyleyen, o sözleri söyleyen belki de gelip sizden masum olduğunuzu anlayıp af dileyecek. Evet dostlarım, burada bir bebek, bir bebek, bebek müjdesi mi alacaksınız yoksa güzel bir haberin müjdesi mi var bilmiyorum ama bir bebek var. Evet, e, burada karşılıklı duran böyle iki tane civciv var arkadaşlar. Tam hanenin üst tarafında. Yani burada yeni bir iş büyüyebilir. Yeni bir, bilmiyorum, sınavındır, işindir, devlet kapısında işindir. Yani burada güzel bir olay olacak. Yani ummadığın anda çok sevineceksin. Çocuk gibi mutlu olacaksın. Hani böyle çocuklar civcivlere göre mutlu olur ya, sen de o haberleri alıp mutlu olacaksın. Evet, burada da açık bir kapın var. Eğer bir iş başvuru, işle ilgili falan bir şeyin varsa devlet kapısıyla ilgili açık bir kapın var. İnşallah her şey hayrına olacak diyeyim. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.